Merhabalar, ben Fatma.
Merhaba canım, ben Şerife Hanım.
Şerife, memnun oldum. Senin ismin ne canım?
Hüseyin. Hüseyin.
Hüseyin, memnun oldum. Gel bakalım.
Hı.
Ee, siz burada e, sürekli on iki ay mı kalıyorsunuz? Yaz, kış, e, sürekli yaşantınız burada mı devam ediyor?
Evet. Evet.
Nerede oturuyorsunuz?
Doğ doğma büyüme burası.
Eviniz nerede? Bura, buralısınız.
Evet.
Evet.
Burada kamış işi, e, başak işi, kazma işi.
Evet. Evet.
Varsa yok, yoksa Allah'ımıza şükür ediyoruz.
Hı. Asıl mesleğiniz ne? Bu kamışlarla e, neler yapıyorsunuz?
Evet, kamış, sepet yapıyoruz. Sepet yapıyoruz.
Sepet, çok güzel. Ellerinize sağlık.
Evet. Sağ ol canım, teşekkür ettim.
Ee, ben evet benim çocukluğumda biliyorum sepet getirirlerdi köyümüze.
Evet.
Değişik değişik böyle pamuk toplamak için ve başka işte küçük sepetler, incir sepetleri falan.
Evet. Evet, evet.
Onları da piknik sepetleri, e, ellerinize ellerinize sağlık.
Piknik sepetleri. Ne yap? Ekmeğimiz, ekmeğimiz geçimimiz onunla.
Güzel bir meslek.
Sağ ol canım.
E, zanaatkar oluyorsunuz gerçekten.
Evet.
Ailece mi yapıyorsunuz?
Ailece çalışıyor, herkes satıyor. Satılıyor.
Sepet işleri yapıyorsunuz.
Evimizin ihtiyacını alıyor, yiyoruz.
Çok güzel.
Allah helalini versin, haramını biz istemiyoruz.
Asıl nereden geldiniz? Yani kökenli Selanik.
Selanik Macı'da. Evet.
Çok memnun oldum. Eşiniz de aynı mesleği yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Atlarla ne iş yapıyorsunuz? Ee,
Bununla mesela sepetimizi yapıyoruz. At arabaya atıyor, gidip köylerde satıyoruz.
çok güzel.
Evet. Sattıktan sonra atımıza yem alıyoruz ve çadırda atı, atı bağlıyoruz.
Evet. Evet. Peki,
Odun varsa yakıyor, yoksa ha böyle soğuk yerde yatıyoruz.
peki geçinebiliyor musunuz?
Evet.
Bu sepet işi, hani yaptığı işler günlük geçiminizi gerçekten sağlıyor mu?
Ya şimdi yetme, yani yetmese de Allah'ımıza binlerce şükür.
Hani size yetiyor mu ekonomik anlamda? Evet, evet, çok güzel.
elli milyon geliyorsa şekeri var, çayı var, ekmeği var, sabunu var, tozu var.
Hı hı. Anladım.
Yetmiyorsa ama gene de biz kendimizi idare yapıyoruz.
Pozitif düşünüyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Çok güzel. Çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz durmadan.
Şükür buna.
Ee, evet. Burada yaşayan aileler var değil mi? Hani diğer yerlerde de yaşayan aileler var.
Evet, evet var. Evet var. Bu tarafta var. Arka tarafta var.
Anladım. Ee, peki o kamışları nerelerden buluyorsunuz?
Sağa solda tarlaların içinde buluyoruz.
Tarlalardan. Hı hı.
Aa bak karşılarda bak, oradan gidip buluyoruz.
Oralardan toplayıp getiriyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, peki kaç çocuğunuz var?
Benim elini öper yedi tane var.
Yedi. Allah bağışlasın.
Oğlum biri askerde.
Çok güzel. Peki onların eğitimleri devam ediyor mu? Siz bu işleri yaparken e, çocukların eğitimi engelleniyor mu?
Benimki devam ediyordu da pardon lafınızı valla kestim. Benimki devam ediyordu.
Masikapsız.
Maddi imkansızlıklardan dolayı kesildi. En
Buyurun.
Masikapsız.
büyük
Siz de röportaja buyurun.
Masikapsız.
<laughs> o tarafı çekin, beni
Masikapsız.
Buyurun.
çekmesin.
<laughs>
Çocuklarımız okula gidiyor. Bir gün iki gün gidiyorlarsa beş altı gün gönderemiyoruz.
Evet, çok güzel.
Neden gönderemiyoruz? Tek olduğumuz için iş yapamıyor.
Evet.
Çocuklarımızı da alıp gidiyoruz çalışmaya.
Anladım. Eğitimine nerede? Burada Gaziköy'ünde mi devam ediyorlar?
Evet, Gaziköy'ü okulunda.
Orada devam ediyorlar.
Evet, buradan yürüyerek gidiyorlar, yürüyerek geri geliyorlar. İki gün yolluyoruz, iki günü yollamıyoruz.
Anladım. Ya okullarını aksatmıyorlar değil mi? Hani şey olarak.
Yo işte tamam.
Gitmediği zamanlar oluyor mu çocukların?
Gitmediği gün zaman oluyor, yağmur vuruyor, yol uzun.
Yürüyerek mi gidiyorlar?
Evet, yürüyerek.
Peki bir ulaşım aracı yok mu?
Yok.
Hani e, buradan herhangi bir
Televizyona mı çıkacak şimdi?
Aa, hayır, hayır.
otobüs geçmiyor mu?
Hmm. E, ne kadar yürüyorlar peki?
Sen hesabını yap işte bak.
E, Gaziköy'e kadar yürüyerek
Buradan tut oraya kadar hemen hemen.
yarım saat o, o var mı uzaklığı okula?
Bir...
Yarım kırk beş dakika.
kırk beş dakika yürüyor.
Evet.
Çok uzun bir mesafe. Dönüşte de o kadar yürüyor.
Evet, bir saat.
Peki ilkokul çocukları da böyle mi? Hani yeni okula
Evet.
Evet, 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 evet.
başlamış altı yaşında çocuk kırk beş dakika yürüyor.
Aynı, aynı, aynı.
Geri dönüşte de o kadar yürüyor.
Evet, evet.
Çok uzun bir mesafe. Peki ya yani bu kadar zorluk.
Bazı at arabayla götürüyoruz. Bazı da öyle gidiyorlar. Bazı da çocuklarımız gitmek istemiyorlar.
Peki hiç yardım almadınız mı? Okul müdürüne söylediniz mi bu durumu?
Söyledik.
İşte muhtarlığa ilettiniz mi? Kaymakamlık?
Her şeyle uğraştık maalesef.
Hı hı. Peki bir şey daha soracağım. Burada yaşayan aileler, hani yazlı kışlık, e, önümüz şu an kış, gerçekten hava soğudu.
Kış. Evet, evet, evet.
Böyle bir ortamda evde yaşadığınızda sizi ısınma olarak e, yeterli geliyor mu? Hani soba
Odun topluyoruz. Sopamız var. Teneke sopa kullanıyoruz. Bazı kömür sobası kömür veriyorlar bize.
ısınabiliyor musunuz hani burada?
Isınıyor. E, yo, ne yapacaksın? Biz gece mesela ilk akşamdan kömürümüzü atarız. Saat sekiz dedi mi dokuz kömür kullanmıyoruz.
Anladım. Anladım.
Korkuyoruz.
Peki evin içini görebilir miyiz? Yangın riskine karşı da öyle bir tehlikesi var buranın.
Çok, <laughs> çok.
Hani yangın, her an yangın çıkabilir.
Var var. Çok.
Riski çok.
Sizin evde bir açabilir miyiz burayı?
Aramaya
Nasıl? Hani yaşam e, standardına, durumuna bir bakalım burada.
Viste cadena.
Evet.
Açamaz Andrea ataque
Buyurun.
Girebilir miyim?
Tabii tabii.
Ha. Evet. Burada kaç aile yaşıyor?
Burada üç kişi yaşıyorlar. Şu an bunlar evde yoklar, dışarıdalar.
Anladım. Üç aile burada yaşıyor.
Evet, çor çocuklarınla.
Hmm, tüm ihtiyaçları, tüm eşyaları bu kadar mı?
Evet, evet.
Ha, bu kadar eşya.
He. Eşya gelirse bize mesela biz getirip veriyoruz.
Anladım. Evet. Peki bu evi de siz mi yaptınız?
Evet, evet,
Hmm. Ellerinize sağlık. Gerçekten e, büyük bir beceri. Yani evi yapıyorsunuz, meslek, sepet yapıyorsunuz.
evet. Mesleğimiz. Evet, evet, evet.
Evet.
Şimdi e, bizim için bu evler villadan bizim için çok iyi.
Gerçekten. Evet.
Anladın mı?
Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Evinizi bize açtınız. Sağ olun, var olun.
Bir şey değil canım benim.
Ee, sizlerin e, samimiyetini. Peki buradan e, neler söylemek istersiniz? Hani yetkili kişilere hani neler iletmek isterdiniz? E, ne istiyorsunuz?
Hayatınızda nelerin olmasını isterdiniz?
E, kendiniz için, çocuklarınız için, kendileriniz için iş, aş, yani şu anki yaşantınızı beğeniyor musunuz?
Her şeyi istiyoruz. Çocuklarımızın için güzel güzel mesela iş.
Hani bu anlamda hmm, daha iyi olmasını istemez misiniz hani?
Şimdi mecburuz beğenmeye. Neden? Ee, şimdi e, daha iyisini istiyor da konuk evlerimiz olsa burada daha güzel olur.
Çünkü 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 kış şartlarında hani bunun çok ısıtacağı sanki şey değilmiş gibi, hani çok ısıtmaz gibi geliyor bana.
Evet, evet. Hani o kamyonu doldursunlar bize de yatak, eşya, koltuk, yatak, her şeyini getirsinler.
Ha. Burada da e, yangın çıkmıştı sen.
Ama Ahmet abinin hanımı arabadan inmiyor, o başka.
Evet. Ha. Peki sizin lavabo olarak kullandığınız, evet, tuvaletiniz.
Hayır, tuvalet. Evet.
Ha, anladım.
Mecburen.
Hı hı.
Çaresizlikten bu kadar. Mutlu sırtlanı.
Son olarak e, gördüğünüz gibi e, kamışlar toplanmış, hazırlanmış. E, dışarıda çalışıyorsunuz sanırım. Kış boyunca bu kamışlar işte sepet olacak.
Evet.
Başka neler yapıyorsunuz sepetin dışında?
Sepet, kamış kesip satıyoruz.
Hasır da mı yapıyorsunuz siz? Yere serilen böyle hani üzerine oturulacak hasırlar.
Yok, hayır, yok, yok. Yere oturuyor, sepetimizi yapıyor.
Hı hı.
Saman sepeti, ekmek sepeti, piknik sepeti.
Hazır bekliyor.
Onunla geçiniyor, karnımız doyuyor çok şükür.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyoruz size.
Bir şey değil canım.
Çok sağ olun. El sallayın.
Bir şey değil.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.